Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bu dördüncü aşamada aman Allah'ım. Acaba kimden başlasam? Lan?
Oğlum oğlum.
Abi, evet arkadaşlar, yanımda yine Eymen var. Hoş geldin Eymen. Hadi sen de yanıma gel.
Geliyorum.
Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ama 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 gördüğünüz gibi dördüncü aşamaya bayağı bir benziyor. Bunu kaldı bak. Tana. Tana.
Evet, Tana. Tana olmazsa biz yapamayız kardeşim.
Tana üçüncü haline benziyor. Ama zeki falan farklı. Değil mi?
Evet. Bak. Bu. Hı, hı, hı.
Bu tane var ya, üç, üçüncü haline benziyor ama şey, şey. Ha?
Bir dayıp değil mi? A Adı patlamışla ve su.
Evet. İkin, üçüncü haline, üçüncü, üçüncü, üçüncü haline değil. Bilet. Ay gözü ya biletin son geçtim.
Evet, bileki sonra dedi. Bildiğim derdi. Heh, gitti.
Hmm. Dino. Dino. Dino'da dizi aynı yine. Ama bakın. Sesi falan farklı. Neyse benim kaldırım. Şimdi hemen. Hmm, tamam. Mutlu bilgisayar. Pardon. Mutlu Phantom Mutlu Phantom gördüğünüz gibi çalışmıyor. Ne çalışmıyor bilmiyorum. O yüzden bunu kaldırmıyor. Ve burada hmm, Mustafa, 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 Mustafa da aynı, aynı, aynı şey veriyor. Şey, hmm, dur, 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 dur. Bak yuvarlanıyordu, şimdi yuvarlanmıyor yani, bir şey yapıyor. Ve Venda, Venda da zaten üzülmüş ve kafa böyle bıçaklanmış. Yani bakın şimdi böyle bıçaklanmış ve burasına kadar gelmiş.
Heh. Tamam. Ben de ya, ya bırakıyorum. Ve hmm, Sky, Sky. Sky'da birazcık bakın nereye bak. Böyle yapıyor. Bu yüzden çocuklara özel değil.
Evet. Bu, o zaman Subuti'ler
Kanlı kanlı karakterler sonra o yüzden indirmeyin bunu.
indirmeyin sakın. Yasa korkabilir.
Evet.
Uyarı bitti desek.
Çocuklara özel değil bu oyun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dokuz yaş falan büyük ama elma kopmadığı için.
Ben oynayamıyorum yani. Çünkü ben korkak bir salak değilim.
Evet. Ben de salak değilim de ben artık korkmuyorum. Küçükken bile altıma sıçardım. Altıma sıçardım bile.
Ben sıkmam yani. Ben ak
Küçük, küçükken altıma sıçardım.
<laughs> Ama ben süt aldım.
Yemin ederim.
Ben daha çok süt aldım. Çünkü sen büyüttün ya.
Yemin ederim. Allah çarptı. Kurban çarptı. Küçükken ben kanlı şeylerden korkardım. Altıma sıçardım bile. Hmm, şey. O zaman yapın yapın birazcık üç. Dördüncü haline benzememiş ama pek dördüncü haline benzemiş. Hadi bakalım. Mister T V, Mister T V. Mister T V de böyle. En, dört, üçüncü hal, üçüncü haline benziyor. Ama ama ne söyleyeceğim? Ve sırada hadi. Mesela gece birazcık bakın tavanda bir asılık var. Üstünden ben bu asılıklarını şey gitmişti çabuk. Bu sefer de ya üçüncü haline harbiden hep ha harbiden harbiden biraz benziyor ama sesi falan farklı bakın. Böyle yapıyor. Dın dın. Böyle yapıyor da neyse geç geçin. Değil. Böyle birazcık korku gibi ama neyse.
Yani yani Suputi
Değil ne, ne kafasına çaplanmış arkadaşlar.
yani Suputi
Ve
indiriyor yani.
Yani partiler.
Evet. Gördüğünüz gibi ve ve düveyi de çıkardım. Düvede Fanbotta. Fanbotta zaten ben orijinal haline benziyor ama ay pardon, orijinal haline benziyor mu?
Ya.
Ama bütün, bütün hallerine benziyor. Ama bakın şimdi bakın.
Yani böyle olmaz.
Fanbot gördüğünüz gibi um, şey
Yani niye seni abi kadın neyse.
birazcık birazcık kapalı olabilir çünkü bulduğumuz şey olabilir, ben bilmem. O zaman ben yani deli manyak.
Deli manyak.
Yani, yani deli manyak.
Lime. Lime demek deli manyak çok iyi bir isim koyması.
Ne? Lan birazcık benzemiş de. İkinci haline benzemiş. Mine abi. Mine de ben sen. Tam line.
Kafa gitmiş dersen
Line. Eş.
eşi yani sevgilisi.
Evet. Kovalı. Bu babasının da kafası gitmiş yemin ederim.
Kafa yok.
Kapı çalıyor gibi yapıyor. Aynı kapı çalıyor gibi yapıyor.
Böyle bu. Evet öyle yapıyor değil mi?
Kapı çalıyormuş gibi yapıyor.
Böyle yapıyor. Evet de.
Hı? Hmm. Tamam. Şimdi Klat. Klatla zaten içinde hal, haline benziyor. Neyse bunu kaldı bak. Ve böyle
Bir. Abi. Abi. Bir.
Pinky. Pinky.
Dökle.
Pinky neden sanıyorsunuz?
Bu.
Ve Pinky arkadaşlar Pinky.
Pinky.
Pinky gördüğünüz gibi yaramaz.
Abi bura nasıl yapıyor biliyor musun? Diye değil mi?
Evet Pinky öyle yapmıyor ama Pinky Owen'ın eşi.
Evet.
Yani sevgilisi.
Sevgili olmuşlar.
Evet.
Ama bazı şeyler atılamıyorlar ve sevgililerini değiştirmişler. Mesela Venda'da o Venda'da diğer sevgiliydi. Şimdi oğlum da Venda sevgili.
Ya yok öyle değil.
Hayır, YouTube.
Hayır hayır şey. İlahiye onun sevgili. Şeyli de şey sevgili. Nerede de ben de şey sevgili.
Um, şey, Pinky sevgili. Şimdi de Wednesday'de Demek sevgili.
Oğlum var ya.
Neyse kim de.
Sakla, saklandım. Saklandım.
Ve Cevin. Sonra da Simon kaldı. Cevin ikinci.
Bir de bilek kaldı, bilek.
Evet. Bileti daha önce yanlışlıkla gökten bir şey. Umarım duyuyorsunuz. Özür dilerim.
Yani.
Evet.
Simon
Şey, şey, Cevin şapkasını çıkarmıştı. Ben, ben onu yapamadım ya. Şapkalı taktım.
öyle de olabilir, atar da olabilir, neyse.
Şimdi Simon. Simon da ben daha yine benziyor. Oğlum Simon zaten var ya çok sıkı.
Simon çok deli manyak gibi benziyor deli manyaka yani, değil mi?
Evet.
Simon deli manyak olmuş.
Yani şimdi Bilet tembel deniyor. Tembel yine.
Yani.
Tembel tembel.
Leki demek tembel.
Tembel tembel dedi ya.
Yani tembel.
Evet, tembel demek. Ben. Ve bitti.
Tembel adam.
Ve evet arkadaşlar, sonunda bit bitti.
altı bin altı yüz altı onları bildim mi?
Ho. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müşter. Müşter. Videoyu like etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi.
Ben kaçar. Hemen hadi sen de sözüm var.
Hadi hadi ben kaçar.
Abone olup zil yapmayı.
Abone olmayı, zil atmayı unutmayın. Kendine iyi bakın.
Ben
Hoşça kalın.
kaçar. Ben kaçar. Bye bye. Bye bye.